A eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesi için A kümesinin üçlü permütasyonları. Evet, üçlü permütasyonlarının sayısı kaçtır? Şimdi burada bize verilen eleman 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 tane ne var? Eleman var. Bize diyor ki üçlü permütasyon. Üçlü permütasyon dediği için 3 tane ne çiziyorum? Bu şekilde çizgi çekiyorum. 6 tane olduğu için buraya 6 tane yazabilirim. Bir tanesini kullandığımı düşünerek buraya 5 tane, bir tanesini daha kullandığım için buraya da 4 tane kalacaktır. O halde 120 tane üçlü permütasyon sayısı vardır. Diğer soruya bakalım. A eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin dörtlü permütasyonlarının kaçtı? Dörtlü. Değil mi? Dörtlü permütasyonlarının kaç tanesinde 5 ve 6 bulunmaz? Bize verilen elemanlar nedir burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diyor ki 5 ve 6 olmayacak. 5 ve 6 yoksa bu 5 ve 6 yokmuş gibi davranacağım. O halde geriye kaç tane elemanım kalıyor? 4 tane elemanım kalıyor. Bize diyor ki dörtlü permütasyonları dediği için ne yapacağız? 4 tane şu şekilde çizgi çekeceğiz. 4 tane elemanım kaldığı için buraya ben 4 tane elemandan birini yazabilirim. Geriye kalan 3 tanesini yazabilirim. Geriye kalan 2 tanesini buraya yazabilirim ve geriye zaten 1 tane kalıyor. O halde ne olacaktır burası? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 24 tane olacaktır. Diğer soruya bakalım. A eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 3 bulunacakmış? 5 bulunmayacakmış. 3 bulunacak, 5 bulunmayacak. 5 bulunmayacaksa direkt ne yapacağım? Üstünü çizeceğim. 3 bulunacaksa 3 nerede bulunabilir? Üçlü permütasyon dediği için ne yapıyoruz önce? 3 tane bu şekilde çizgi çekiyorum. Ne diyor bize? Burada 3 bulunacak, 5 bulunmayacak. 5 bulunmayacağı için ne yaptık? Çizdik. Peki 3 ile ilgili ne düşünebiliriz? 3 ile ilgili 3 burada olabilir, burada olabilir veya burada olabilir. Yani 3 farklı durumu var değil mi? Atıyorum ben bir tanesini bulayım. Burada olsun 3'ümüz. Şurada 3'ün burada olduğunu düşüneyim. O halde buraya ne yazabilirim? Sadece bir tane yazacağım. O da nedir? 3'tür. 3 yazdığımı düşüneceğim. Sonra geriye 1, 2, 3, 4 tane eleman kalıyor. O halde 4 tane elemanı buraya yazabilirim. Geriye 3 tane kalıyor. 3 tanesini buraya yazabilirim. O halde sonucumuz ne olacaktır buradan? 4 çarpı 3 çarpı 1'den 12 bulunacaktır. Ancak bu nedir? 3'ün sadece şu birler basamağında olduğu durumdur. 3 farklı durum vardır. 3 burada onlar basamağında da olabilir veya yüzler basamağında da olabilir. 3 farklı durum olduğu için ne yapmam gerekir? 3 ile 12'yi çarpmam gerekir. Çarptığımız zaman da kaç olarak bulacağız? 36 olarak bulmuş olacağız.
A eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 2 elemanı bulunur? Şimdi üçlü permütasyon dediği için öncelikle 1, 2, 3 tane çizgimi çektim. 2 eleman olarak bulunacakmış arkadaşlar. Şöyle üstünü çizelim. 2 burada birler basamağında olabilir, onlar basamağında olabilir veya yüzler basamağında olabilir. 3 farklı durumu var. O halde ben 2'nin şöyle birler basamağında olduğu durumu düşüneyim. Birler basamağında ise ki burada bir tane rakam kullanmış olacağım. O da nedir? 2'dir. 2 kullandığımı varsayarak işleme devam edeceğim. Geriye kaç tane elemanım kalıyor? 1, 2, 3, 4, 5 tane elemanımız kalıyor. O halde 5 tanenin 5'ini buraya yazabilirim. Geri kalan elemanların 4 tanesini de buraya yazabilirim. Çarptığımız zaman arkadaşlar 5 çarpı 4 çarpı 1'den 20 tane ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ancak burada demin de söylediğimiz gibi 2'nin 3 farklı durumu vardır. Birler basamağında, onlar basamağında ve yüzler basamağında olma durumu. O halde ne yapmam lazım? 3 ile 20'yi çarpmam lazım. 20 çarpı 3'ten toplamda 60 tane bu koşula uygun şekilde yazabiliriz. Diğer soruya bakalım. A, B, C, D, E, F harfleri kullanılarak 3 harfli, evet 3 harfli diyor. Harflerden bir harfleri birbirinden farklı. Yani kullandığım bir defa daha kullanmayacağım. Farklı sözcükler yazılıyor. Yazılan bu sözcüklerden A ve B harfleri aynı anda bulunur. Bu sözcüklerden hangisinde, kaç tanesinde A ve B harfleri aynı anda bulunacak? Şimdi öncelikle bizden ne istiyor? 3 harfli değil mi? 3 harfli. Bu atıyorum A'nın bulunduğu kaç farklı durum var burada? 3 farklı durum var. B de burada 3 farklı durum var. 4 de ne yapabilir? Burada 3 farklı bölgeye gelebilir. Şimdi A ve B için ne diyor bize? Aynı anda bulunacak diyor. O halde şöyle A'nın ve B'nin şuralarda olduğunu varsayıyorum. A ve B şuralarda olsun. Öncelikle bir durumu bulmuş olayım. Ona göre diğer şeyleri göz önüne alacağım. A ve B bulunacaksa arkadaşlar geriye kaç tane elemanım kalıyor benim? 4 tane elemanım kalıyor. O halde 4 tanesini de ne yapabilirim? Buraya yazabilirim. Şimdi burada burası ne olacaktır? 1 olacaktır. Değil mi? Burası da 1 olacaktır. 4 çarpı 1 çarpı 1'den 4 farklı şekilde yazılacaktır arkadaşlar. Ancak burada 3 tane eleman da, yani burada A, B ve 4 kaç farklı şekilde yer değiştirebilirler? 3 faktöriyel şekilde yer değiştirebilirler. Yani 4 burada olabilir, burada olabilir veya A burada, burada olabilir veya burada veya burada olabilir. Aynı şekilde B için de söz konusudur. Yani buradaki 3 eleman 3 faktöriyel şekilde yer değiştirebilecektir. Bu durumda sonucumuz ne olacaktır? 4 çarpı 3 faktöriyelden 24 farklı şekilde bu koşula uygun sayı koşula uygun yazılabilir.
A eşittir A, B, C, D, E kümesinin üçlü, evet hemen çizelim. Üçlü permütasyonların kaç tanesinde D eleman olarak bulunur? Hemen yazıyorum A, B, C, D. D'yi hemen üzerine çiziyorum arkadaşlar. D eleman olarak bulunacakmış. Üçlü permütasyonlar dediği için hemen 3 tane ne çiziyorum? Çizgi çekiyorum. D burada atıyorum birler basamağında olsun arkadaşlar. Birler basamağına yazdım. Bir tane D birler basamağında olduğu için burada kaç tane rakam kullanacağım? Bir tane. O halde D'yi kullandığımı varsayacağım. Geriye kaç tane kalıyor? 1, 2, 3, 4 tane eleman kalıyor. O halde 4 tanesini burada kullanacağım. Geri kalan 3 tanesini de burada kullanmış olacağım. Sonuç itibariyle 4 çarpı 3 çarpı 1'den 12 farklı şekilde yazabilirim. Ancak burada D birler basamağında olduğunu varsaydık. Ancak D burada onlar basamağında veya yüzler basamağında olabilir. Yani burada 3 farklı durum söz konusudur. O halde ne demem lazım benim burada? 12 ile neyi çarpmam lazım? 3'ü çarpmam gerekir ki D'nin onlar ve yüzler basamağında olduğu durumları da bulmuş olayım. Bu durumda 12 çarpı 3 ne olacaktır? 36 farklı şekilde yazılabilir. Gelelim diğer soruya. A, B, C, D, E, F, G, H kümesinin dörtlü, evet hemen çizelim. Dörtlü permütasyon sayısı kaçtır? Herhangi bir koşul istiyor mu bizden? Hayır. Öncelikle elemanımı yazıyorum buraya. Kaç tane elemanımız var? Toplamda 8 tane elemanımız var. Dörtlü permütasyon dediği için arkadaşlar 4 tane ne çiziyorum? Çizgimi çiziyorum. Şimdi 8 tane elemanım varsa ben 8'in 8'ini burada kullanabilirim. Geriye kalan bir tanesini kullandığımı varsayarsam geriye kaç tane eleman kalacak? 7 tane. O halde 7 tanesini burada kullanabilirim. Yine bir tanesini kullandığımı düşünerek devam edeceğim. Geriye kaç tane kaldı? 6 tane kaldı. 6 tanesini burada kullanabilirim. Bunu da kullandığımı varsayarsam geriye 5 tane kaldı. O halde 5 tanenin 5'ini de burada kullanabilirim. Sonuç itibariyle ne olacaktır? 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5'ten 1680 olarak bulunacaktır. A, B, C, D, E kümesinin üçlü permütasyonların kaçında A bulunmaz? Şimdi A, B, C, D, E olmak üzere toplamda 5 tane elemanımız var. Bize diyor ki üçlü permütasyon. Üçlü permütasyon dediği için hemen 3 tane çizgimi çekiyorum. Ne diyor bize? A bulunmayacak. O halde A'nın üstünü direkt çiziyorum. Geriye kaç tane elemanım kaldı? 4 tane. O halde 4'ün 4 tanesini burada kullanabilirim. Geriye kalan 3 tanesini burada kullanabilirim. Ve geriye kalan 2 tanesini de burada kullanabilirim. Sonuçta ne olacaktır? 4 çarpı 3 çarpı 2'den 24 tane A'nın bulunmadığı eleman olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. A, B, C, D, E kümesinin üçlü permütasyonlarının kaçında A bulunur diyor bize. Öncelikle A, B, C, D, E olmak üzere 5 tane elemanım var. Üçlü permütasyon dediği için hemen 3 tane çizgimi çekiyorum arkadaşlar. Ne diyor bize? A bulunacak. A bulunacaksa arkadaşlar hemen A'yı ben atıyorum birler basamağında olduğunu varsayayım. Birler basamağındaysa A için burada bir tane ne kullanıyorum? Eleman kullanıyorum. Geriye kaç tane elemanım kaldı? 1, 2, 3, 4, 4 tane. A'yı burada kullandığım için artık kullanmayacağım burada. 4 tane elemanın 4'ünü ben ne yapabilirim? Buraya yazabilirim. Geri kalan 3 tanesini buraya yazabilirim arkadaşlar. O halde ne olacaktır? 4 çarpı 3 çarpı 1'den 12 farklı durum olacaktır. Ancak A burada birler basamağında olduğunu ben varsaydım. A burada onlar basamağında veya yüzler basamağında da olabilir. Yani 3 farklı durum söz konusudur. O halde ne demem lazım? 12 ile 3'ü çarpmam lazım. Buradan da 36 olarak bulacağız. A eşittir A, B, C, D, E kümesinin üçlü permütasyonlarının kaçında A bulunmaz, B bulunur. Evet, A bulunmayacakmış, B bulunacakmış. A bulunmayacaksa arkadaşlar direkt ne yapıyorum? Çiziyorum. B'ye geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle üçlü permütasyon dediği için ne yapacağız? 3 tane bu şekilde çizgi çekeceğiz. B bulunacakmış. Ben B'yi arkadaşlar birler basamağına yazdığımı varsayayım. O halde bir tane elemanı kullanacağım burada. B'yi kullandım artık. Artık kullanmayacağım bunu. Geriye kaç tane elemanım kaldı? 3 tane. O halde 3 tanenin 3'ünü buraya yazabilirim arkadaşlar. Bunu kullandım varsayarsam geriye 2 tane elemanım kalacak. Dolayısıyla 2 tanenin de ikisini burada kullandığımı düşüneceğim. O halde ne olacaktır? 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 farklı şekilde olabilir. Ancak burada B'nin nerede olduğunu bilmiyorum. B burada birler basamağında, onlar basamağında veya yüzler basamağında olmak üzere kaç farklı durumu vardır? 3 farklı durumu vardır. O halde ne demem lazım? 6 çarpı 3 eşittir 18 dememiz gerekir. Gelelim diğer sorumuza. A eşittir A, B, C, D, E kümesinin üçlü permütasyonlarının kaçında A veya, şimdi buraya dikkat edelim, A veya B bulunur diyor. Yani ne dememiz gerekir? Yani diyor ki aslında burada bu üçlü permütasyonların kaçında diyor ya A bulunacak diyor veya B bulunacak diyor. Şimdi ne yapmam gerekir benim burada? Tüm durumdan hem A'nın hem de B'nin ikisinin de olmadığı durumu çıkarmam lazım. Çıkartırsam ne olacaktır? Geri kalan tüm elemanlar içerisinde muhakkak birinde ya A bulunacak ya da B bulunmuş olacak arkadaşlar.
Bunun için ne yapıyorum? Tüm durumum nedir benim? 2, 4, 5 tane elemanım var arkadaşlar burada. 5 tane elemanın üçlü permütasyonu. Tüm durumum 5'in üçlü permütasyonudur arkadaşlar. 5'in üçlü permütasyonundan A ve B'nin bulunmadığı. A ve B bulunmayacaksa o halde ne olacaktır? Geriye kaç tane elemanımız kalacaktır burada? 3 tane. Yani 3'ün üçlü permütasyonu olacaktır. 3 elemanı üçlü permütasyon dediği için kaç tane elemanım kaldı? Aynı zamanda 3 tane elemanım kaldı. O halde 3'ün üçlü permütasyonu olacaktır arkadaşlar. Tüm durumdan A ve B'nin bulunmadığı durumları çıkardığım zaman ne olacaktır? 60 eksi 6'dan 54 olarak bulmuş olacağız. A eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 3 eleman olarak bulunur? Şimdi 3 eleman olarak bulunacakmış arkadaşlar. Öncelikle üçlü permütasyon dediği için 3 tane çizgimi ne yapıyorum? Çekiyorum. 3 bulunacaksa ben 3'ü öncelikle birler basamağında var olduğunu düşünüyorum. O halde burada bir tane kullanmış olacağım. O da nedir? 3. O halde onun üstüne artık çiziyorum. Geriye kaldı 2, 4, 4, 5 tane elemanım. 5 tane elemanın 5'ini ne yapabilirim? Burada kullanabilirim. Bir tanesini kullandığımı varsayarak geriye toplamda 4 tane elemanımız kalacak. O halde 4 tanesini de burada kullanabilirim. Sonuç itibariyle ne olacaktır? 5 çarpı 4 çarpı 1'den 20 farklı şekilde olabilir. Ancak burada 3 birler basamağında, 3 onlar basamağında veya 3 yüzler basamağında da ne yapabilir? Olabilir. Yani 3'ün burada 3 farklı durumu vardır arkadaşlar. O halde ne demem lazım? 20 çarpı 3'ten 60 farklı şekilde ne olabilir? Bu koşullara uygun sayı yazabilirim. Farklı 6 anahtar, 6 tane anahtarımız varmış. Bulunmakta, halka biçimindeki anahtarlığa kaç farklı şekilde dizilebilir? Bizim toplamda 6 tane anahtarımız var arkadaşlar ve biz bunu halkaya ne yapacağız? Çizeceğiz. Daha doğrusu halkaya ne yapacağız? Dizeceğiz. Ne yapmamız gerekir? Bunun için halka olduğu için öncelikle bunu bir masa sorusu gibi düşüneceğim. Burada bir tanesini sabitlediğimi ve geri kalanı sıraladığımı düşüneceğim. 6 tane anahtarım varsa ne olacaktır? Masa sorularında bilindiği üzere 6 eksi 1 faktöriyel olacaktır arkadaşlar. Halka olduğu için ne demem lazım? Ayrıca bölü 2 demem gerekir. O halde 6 eksi 1 faktöriyel eşittir. Neye eşit olacaktır? 5 faktöriyele. Yani 5 faktöriyel bölü 2'den 60 olacaktır.
8 anahtar bir halkaya kaç farklı biçimde sıralanabilir? 8 tane anahtarım var arkadaşlar. Yine halka dediği için halka sorularında ne yapıyoruz? Bir tanesini, anahtarın bir tanesini sabitleyip geri kalanını dizmiş olacağım. 8 anahtar bu halkaya öncelikle 8-1 faktöriyel şeklinde ne yapacaktır? Sıralanacaktır. Daha sonra halka sorularında olduğu için ne diyeceğim burada? Bölü 2 diyeceğim. Dolayısıyla 8-1 faktöriyel bölü 2 diyeceğim. Buradan da 7 faktöriyel bölü 2 olarak bulunacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Farklı 4 anahtar, 4 tane anahtarımız varmış. Yine bir halkaya kaç farklı şekilde dizilebilir? 4 tane anahtar 4-1 faktöriyel şeklinde anahtarla bölü 2 şeklinde dizilebilir. Buradan da 4-1 faktöriyel yani 3 faktöriyel olacaktır. 3 faktöriyel bölü 2'den kaç olacaktır burası? 3 şeklinde bulunacaktır. A eşittir A, B, C ve B eşittir 1, 2, 3, 4 olduğuna göre A kümesinden B kümesine kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir? Öncelikle A kümemi çizeyim arkadaşlar. A kümemiz A, B, C. B kümemiz nedir peki? 1, 2, 3, 4. Şimdi bize ne diyor? A kümesinden, evet, A kümesinden B kümesine kaç farklı fonksiyon yazabilir? A'da ne vardır önce? A, B, C elemanları vardır. O halde ben bu A'dan 1, 2, 3, 4'e gidebilirim veya yani şöyle A'dan 1, 2, 3, 4'e gidebilirim. B'den 1, 2, 3, 4'e veya C'den 1, 2, 3, 4'e gidebilirim. O halde burada kaç farklı durum var? 4 farklı. Burada da 4 ve burada da 4 farklı durum var. O halde ne demem lazım? 4 çarpı 4 çarpı 4'ten 64 farklı şekilde olabilir. Yine bu soruya bakalım. A eşittir A, B, C ve B eşittir 1, 2, 3, 4 olduğuna göre A'dan B'ye kaç farklı birebir fonksiyon yazılabilir? 1'e 1 diyor arkadaşlar. Yukarıdaki sorudan farklıdır bu. 1'e 1 diyor. O halde ben A'dan nereye gidebilirim? 1, 2, 3, 4'e gidebilirim. Değil mi? A'dan 1, 2, 3, 4'e gidebilirim. Peki 1'e 1 olması için B'den nereye gitmem lazım? Atıyorum A'nın 1'e gittiğini düşüneyim. A için bir farklı durumumuz söz konusu veya A'dan 4'e de, burada 4'e düşünmüşüz. Şöyle geri alayım şunu. A'dan 4'e gittiğimizi varsayalım şu şekilde. Tamam mı? Ondan sonra B için kaç durum söz konusu olacaktır? 1, 2, 3 durum söz konusu olacaktır. O halde B nerelere gidebilir? 1, 2, 3'e gidebilir 1'e 1 olması için. B için de 3 durum söz konusudur. Ben buradan B'nin de 3'e gittiğini varsayayım arkadaşlar.
C için bakayım arkadaşlar. C de nereye gidebilir? 1 ve 2'ye gidebilir. Yani iki farklı durumda C için söz konusudur. Buradan da C'nin 2'ye gittiğini varsayıyorum. Geriye bir eleman kalacaktır. Görüldüğü üzere birebir mi olmuştur? Evet. Dolayısıyla A için 4 farklı durum söz konusu, B için 3 farklı durum söz konusu ve C için de 2 farklı durum söz konusudur. Bu durumda 4 çarpı 3 çarpı 2'den 24 farklı şekilde birebir fonksiyon yazabiliriz.